Genç ve kadın istihdamı teşvik süresi uzatıldı. İstihdam teşvikleri içinde en önemli teşviklerden biri hiç şüphesiz 2011 yılından bu tarafa uygulanan 6111 sayılı teşvik. Konuyla ilgili bu teşvik uygulaması 31 Aralık 2023 tarihinden önce yasal düzenleme yapılmaması nedeniyle son bulmuştu. Milyonlarca işletmeyi ilgilendiren bu önemli konuda 3 Şubat 2024 tarihli resmi gazetede yayımlanan 7495 sayılı kanunla gerekli düzenleme yapılmış ve genç, kadın ve mesleki belge sahibi olanların istihdamına yönelik teşvikten yararlanma süresi 31 Aralık 2025 tarihine kadar uzatılmıştır. 6111 Teşvik içeriği, yararlanma süresi ve esasları. 2. 011 yılında getirilen 6111 sayılı kanunla, 1 Mart 2011 ila 31 Aralık 2023 tarihleri arasında işe alınan, 18 yaşından büyük olan, kayıt dışı sigortalı çalıştırmayan, işe alındığı tarihten önceki 6 aylık dönemde işsiz olan, ortalama sigortalı sayısına ilave çalıştırılan her bir işçi için işveren hissesine ait kısmının tamamı teşvik kapsamındadır. Yapılan yeni düzenleme ile 2011, Mart itibarıyla uygulanmaya başlanan 6111 sayılı istihdam teşviki uygulaması, 31. 12. 2025 tarihine kadar uzatılmış. Aynı düzenleme ile Cumhurbaşkanına bu maddenin uygulama süresini 31 Aralık 2026 tarihine kadar uzatma yetkisi verilmiştir. Bu kapsamda, karo teşvik süresinin uzatılması ile 31 Aralık 2025 tarihine kadar işe alınan personel için teşvikten yararlanmak mümkün olabilecektir. Karo bu teşvikten yararlanmanın en önemli kuralı, işe alınacak personelin öncelikle işkur kaydının yapılmasıdır. Dolayısıyla SGK girişinden önce personelin işkur kaydının yapılması, kaydı varsa iş arama statüsünün aktif olarak güncellenmesi önem taşımaktadır. Karo bu teşvikten yararlanmak için muhtasar ve prim hizmet beyannamesinin, aylık prim ve hizmet belgesinin yasal süresi içerisinde verilmesi, primlerin yasal süresi içerisinde ödenmesi, SGK'ya borcun olmaması, kayıt dışı sigortalı çalıştırılmaması, sigortalının, işe alındığı tarihten önceki son 6 aylık dönemde SGK'ya bildirilen sigortalı sayısının ortalamasına ilave olarak çalıştırılması, 1 Mart 2011-31 Aralık 2025 tarihleri arasında işe alınmış olması, 18 yaşından büyük olması, işe alındığı tarihten önceki 6 aylık dönemde işsiz olması, ortalama sigortalı sayısına ilave olarak işe alınması zorunluluktur. MYK teşvik belgesi alanlar için 12 ay ilave teşvik imkanı. MYK Mesleki Yeterlilik Belgesi nereden alınır? Mesleki yeterlilik belgeleri, Mesleki Yeterlilik Kurumu'nun yetkilendirdiği yetkilendirilmiş belgelendirme kuruluşları tarafından yapılan sınavlar sonucunda başarılı olan kişilere verilmektedir. Belgelendirme kuruluşları tüm Türkiye'de sınav merkezi oluşturma ve sınav gerçekleştirme yetkisine sahiptir. L 4447, geçici 10. madde, 6111, teşviki kapsamında, işverenler çalıştırmakta oldukları sigortalı için mesleki yeterlilik belgesi alırlarsa, ilave 12 ay daha teşvikten yararlanabiliyorlar.
Nokta. Gerek meslek zorunluluğu getirilen 204 meslek gerekse zorunluluk getirilmemekle beraber MYK tarafından ulusal meslek standardı belirlenen toplam 895 meslek için belge alınması durumundan mevzuat açısından bu kapsamda olan çalışanların tamamı ilave 12 aylık teşviklerden yararlanma imkanına sahiptir. Yapılan son yasal düzenleme ile 12 aylık ilave teşvikten yararlanma süresi de 31 Aralık 2025 tarihine kadar uzatılmıştır. 7495 sayılı kanunla yapılan diğer önemli düzenlemeler. Kısa çalışma ve kısa çalışma ödeneği uygulamasında değişiklikler yapılarak, genel salgın durumu da kısa çalışma uygulanacak haller arasına eklenmiştir. Kısa çalışma ödeneğinden yararlanmak için gerekli olan son 3 yılda en az 600 gün koşulu 450 güne indirilmiş. Sigortalının kusurundan kaynaklanan fazla ödemelerin sigortalıdan tahsil edileceği belirtilmiştir. Asgari ücret desteği, 1 Ocak 2024-31 Aralık 2024 döneminde çalışan başına 700 TL olarak uygulanacaktır. 2024 yılında uygulanacak olan asgari ücret desteği, 2023 yılında geçerli olan usul ve esaslara benzer olarak uygulanacaktır. Ancak önceki yıllardan farklı olarak, 1 Ocak 2024 tarihinden önce tescil edilen işyerlerinin de sigorta primlerinin yasal süresinde ödenmesi, SGK'ya vadesi geçmiş borcunun bulunmaması gerekmektedir. 6331 sayılı kanuna eklenen 24a maddesi ile eğitim kurumları, ortak sağlık ve güvenlik birimleri, ekipman muayene kuruluşları, iş hijyeni ölçüm, test ve analiz laboratuvarlarında inceleme, yetkilendirme, kontrol ve denetim yapmaya Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı'nın yetkili olduğu belirtilerek, denetimin kimler tarafından yapılabileceği unvan bazında sayılmıştır.